Şimdi şunu net biliyoruz. Efendi Hazretleri asla bir hanım kardeşimizin erkek bir hocadan hele hele yüz yüze ders almasını asla kabul etmezdi. Bunda hiç şüphe yok.
Evet.
Öncelikle bunu vurgulayalım. Yani Efendi Hazretleri hayatının hiçbir döneminde bir hanım kardeşimizin erkek hocadan ders almasını kabullenmemiştir. Kabul etmemiştir. Hatta bu hususta ağır konuşmalar da vardır.
Evet.
Bunu bilelim. Çünkü yaşadığımız dönem itibarıyla e biz de duyuyoruz. Haberler bize de geliyorlar. Çarşaflı hanım kardeşlerimiz ders veren bir hoca efendinin veyahut da bu e, üniversite camiasından bir hoca da olabilir, başka bir yerden bir hoca da olabilir. Bir konferans salonunda ders veriyor. Duyuyoruz, kulağımıza geliyor. İnşallah doğru değildir. İnşallah da olmaz.
Maalesef.
Erkek kadın karışık ve içlerinde çarşaflı hanım kardeşlerimizin de olduğu kulağımıza geliyor. Benim onlara buradan Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun sözü olarak bir nakil yapmam benim üzerime bir vazife. Bunu Efendi Hazretleri asla kabullenmezdi. Böyle bir şeye asla müsaade etmezdi. İlim teşviki çok fazlaydı Efendi Hazretleri'nin. Söyledim onu. İlme teşviki çok fazla. İlimden asla geri kalınmaması gerektiğini erkek olsun, hanım kardeşlerimiz olsun hepsi için söylerdi. Ama şeriatın çizgisi içerisinde bu sağlanmalı.
Evet. Önemli.
Yani burada ben ilim sahibi olacağım deyip de şeriat çizgisinin dışına çıkmayı ne Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu tavsiye eder veya olabilir der, ne de bir başkası dememeli bunu. Demez zaten Efendi Hazretleri, bir başkası da dememeli. Bu noktada bu böyleydi. Şimdi eğer biz camianın diğer bir ifadeyle Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu'nun ilk ilmi faaliyetlere bu İstanbul'da başlamaya, başlaması, başladığı dönemlerde e, kadın hocalar yoktu ki e, hanımlar kimden okuyorlardı diye akla gelebilir.
Kadınlar açısından. Doğru.
Bakınız, Efendi Hazretleri Kuddise Sirruhu Kadir Hoca'yı, Kadir, Kadir Temir Hoca'yı yıllarca yanında tuttu ve okuttu. Sonra onu Fatma Hanım'la evlendirdi. Şimdi Fatma Temir Hoca Hanım denen o hanım kardeşimizle evlendirdi. Maksat neydi? Maksat, o da onu yetiştirsin tam, hanımını ve hanım kızlarımızı Fatma Temir Hoca okutsun.
Hanımını.
Erkekleri zaten okutan erkek hocalar var.
Evet.
Bu bir örnek. Bundan sonra biz Efendi Hazretleri'nin hayatına baktığımız zaman çokça görüyoruz. Efendi Hazretleri bir hoca, erkek bir hocayı mutlaka hanım bir hocayla evlendirirdi. Gayret sarf ederdi bu konuda. Ben hatta şimdi aklıma geldi. Söyleyeyim.
Rize'de okudum ben. Rahmetli Resul Hocam'da. Allah rahmet eylesin tüm ölmüşlerimize. Geldim İstanbul'a. Yeni evlenmişim. Efendi Hazretleri rahmetli Metin Balkanlı Hoca'ya git bana Hüsamettin Hoca'yı bul getir demiş. Metin Hoca'dan, rahmetliden bir insanın kaçması mümkün mü? Evet. Değil. Beni buldu götürdü Efendi Hazretleri'nin huzuruna. Efendi Hazretleri'nin bana ilk sorduğu soru ne oldu biliyor musun? Evli misin dedi bana. Yani ben bekarım deseydim hemen bir hoca hanımla evlendirecekti beni. Niye? Çünkü bu hizmetleri erkek hoca, hanımı da hocaysa gider nereye giderlerse gitsinler gittikleri yerde hemen erkek bir erkek medresesi kurar veya varsa orada hizmet eder. Hanım kardeşimiz de oradaki bulunan hanım kardeşlerimize dini eğitim verecek şekilde seviyede olduğu için o da bir kız medresesi kurar. Düşünce buydu. Ve Efendi Hazretleri bunu hep yapmıştır. Sürekli yapmıştır, teşvik de etmiştir. Böylece elhamdülillah. Böylece hem erkekleri okutacak erkek hocalarımız yetişti, hem de hanımları okutacak hanım hocalarımız yetişti ve çoğaldı. Demek ki bunu ciddiye alırsa bir insan ve ciddi bir çalışma da yaparsa Allah Teala o yolda onlara zaten ne yapıyor? Başarıyı nasip ediyor. Elhamdülillah. Onun için olmaz diye bir şey yok. Olur. Yeter ki yapanlar bunu samimiyetle yapsınlar. Ama faraza diyelim ki böyle çok az e, evlenmeler oldu. Hoca hanımlar fazla çoğalamadı. Ne kadarsa yine de bir hanım kardeşimizin erkek hocadan ders almasına Efendi Hazretleri hele hele bir ortamda yüz yüze velev ki uzak olsalar bile birbirine o ortamda asla müsaade etmezdi. Bunu asla kabullenmezdi. Bunu bir sefer zihnimize koyacağız ya. Yani bu Efendi Hazretleri'nin çizgisinde hanım kardeşlerimizin erkek hocalardan karışık veya hepsi kadın olsun ders veren erkek hocadan ders almasına asla müsaade etmezdi. Bunu kabullenmezdi. Yok efendim bu zamanda olur mu? Onu ben bilmem. Ben Efendi Hazretleri'nin söylediğini söylerim. Ve bundan da hanım kardeşlerimizin ders çıkarmasını isterim. Ne için? Ahiret için.
Evet hocam. Allah razı olsun. Hocam tam bunu söyleyince e, hatırlarsanız e, Mehmet Ali Hoca fetva odasında bizi bir ziyaret olmuştu hocam.
Burası önemli yani.
Orada bir kıssa anlatmıştı. Kendisinin yaşadığı bir ders veriyormuş e, Kayseri'de bir hatta başka bir odada.
E, hanımıyla beraber bir hoca hanıma ki görmüyor. Sadece kapı aralığı var.
Gene de müsaade etmez Efendi Hazretleri.
Evet. Çağırmış İstanbul'a, ikaz etmiş.
Evet, çağırdı ve ikaz etti onu.
Bir, yapma bunu.
Efendi Hazretleri bu konuda bu kadar titizdir.
Evet hocam.
Onun için yani bu meseleyi hanım kardeşlerimizin özellikle ciddiye almasını istiyorum. E ilimdir, fedakarlık, bırakın onu.
Şeriatsızlıkta şeriat olmaz.
Aynen öyle. Yani sen şerîatın dışına çıkarak şerîata hizmet edemezsin.
Allah razı olsun hocam.
Onun için ona bağlı kalarak bunu yap. Ne kadar oluyorsa bereketi Allah verecektir.
Allah eksikliklerimizi gidersin hocam. Allah razı olsun hocam.